Deniz Kuvvetleri'nde görevli subay ve astsubaylar arasından seçilen SAT komandoları, Kıbrıs Barış Harekatı, Kardak Krizi, Avrasya Feribotu gibi pek çok başarılı operasyonda görev aldı. Ülkemizin bölünmez bütünlüğünü korumak için bugün de görevlerine devam eden SAT komandolarını birleştiren slogansa zoru hemen başarırız, imkansız biraz zaman alır.
Su altına intikalle düşman gemilerine mayın yerleştirerek etkisiz hale getirmek, düşman sahillerine sinsice çıkıp baskın ve sabotajlar yapmak, düşmanın üs ve limanlarına gizlice yaklaşıp buradaki tesis ve gemileri yok etmek. SAT timlerimizin Türk Silahlı Kuvvetleri'nde seçkin bir yerinin olmasında bu zorlu görevleri rahatlıkla yerine getirebilmenin büyük etkisi olsa gerek. Zor şartlar altında savaşmak için eğitilmiş olan SAT personeli gece gündüz fark etmeden komutanlıklarının kendilerine sağladığı teknolojiyi kullanarak belirlenen hedefi vuran üstün yetenekli savaşçılardan oluşuyor. Gerçekleştirdiği harekatlarda gösterdikleri performanslarıyla diğer ulusların imrendiği ve aynı noktaya gelmek için büyük gayret sarf ettiği bir birlik olan SAT timleri, gerek kendi başlarına, gerek SAS timleriyle ortaklaşa gerçekleştirdikleri harekatlarla milletimizin gurur kaynağı olmaya devam ediyor.
Yalnızca Sualtı Taarruz Grup Komutanlığı'nda bulunan atak botlardan birindeyiz ve yanımda SAT Grup Komutanı Deniz Yarbay Murat Narman var. Merhaba efendim, hoş geldiniz.
Teşekkür ederiz. Hoş bulduk. Siz de hoş geldiniz.
Biz de teşekkür ederiz. Bize komutanlığınızın üstlendiği görev ve faaliyetlerden biraz bahsedebilir misiniz?
Tabii memnuniyetle. SAT Grup Komutanlığı savaş şartlarında su altından, su üstünden, havadan ve karadan intikalle düşmanın kritik kıyı tesislerine ve yüzen unsurlarına sinsi taarruz, baskın, sabotaj faaliyetleri, bunun yanında amfibi harekat içerisinde ön kuvvet harekatı kapsamında su altı keşfi, su altı tahribi, plaj gradyenlerinin çıkartılması ve ön kuvvet harekatında ilk dalga gemilerinin düşman sahiline rehberlenmesi görevleri verilebilecektir. Komutanlığımıza barış şartlarında terörist faaliyetleri kapsamında gemi kaçırılması, mülteci tahliyesi, silah ve uyuşturucu kaçakçılığı, bunların önlenmesine yönelik görevler verilmektedir. Komutanlarımız yaptığı eğitimlerle, gerçek şartlara çok yakın icra ettiği faaliyetlerle verilebilecek her türlü göreve her zaman hazır.
Onların yüreğinde hiçbir zorluğa aldırmayan, hiçbir fedakarlıktan kaçınmayan vatan sevgisi var. Onlar her ihtiyacımız olduğunda daima hazırlar ve hazır olacaklar. Bu yüzden onlar bizim gizli kahramanlarımız. Üstün eğitim seviyeleri ve zekalarıyla birçok milli başarıya imza atan SAS ve SAT timlerimiz, bundan sonra da vatanı müdafaada üzerlerine düşen görevleri fazlasıyla yerine getirmeye devam edecek. Bu yoldaki hiçbir görev onlara zor gelmeyecek. Çünkü onlar için zor olan her zaman başarılır. İmkansızsa biraz zaman alır.